Peygamberlere iman davan eskimedikçe aşkın da eskimiyor. O ilk günün sempatisi, güzel lafları, tatlı bedenler, hoş tavırlar, gülse hoşuna gider, tebessüm etse hoşuna gider. Sinirlenince bile zevklisin sen. Mesela şu sözü de duyuyoruz. Ya ben onu ciddi bir erkek olarak görmek istiyorum diyor kadın. Benim hanım arkadaşlarım gibi o da laçka biri. Onu şikayet eden oluyor hocam. Çünkü erkeğe yakıştırdığı kadının vakur bir erkek. Haklı kadın bunda. Yani evde çocuklarınla esnek olursun ama arkadaşlarınla kadın ve erkek ayrımı yapılmayacak kadar yani eğri büğrü durduğun zaman erkeklik vakarına yakışmıyor. Demek ki kadın erkeğin vakur duruşunda arkadaşlarının arasında beyefendi, vakur, heybetli duruşunu istiyor kadın. Nasıl? Hanımı annesinin yanında mesela kaynanasının yanına gittiğinde hanımı alttan alsın istiyor. Kadın da kocasının arkadaşları arasında vakur duruşunu istiyor. Bu doğal. Yani ilk anda bunların hepsi güzel. Sonra niye eskiyor? Çünkü başlarken peygamber mantığıyla, peygamberler davasının iz düşümünde devam edemediğin için, başlamadığın için sen eriyip gidiyorsun. İnşallah genç kardeşlerim, güzel kardeşlerim, hanım kızlarıma ve beyefendi erkek kardeşlerime söylüyorum. Biz Adem Aleyhisselam'dan beri gelen bir neslin devamıyız, insanız. Allah da peygamberleri evliliğin doğal yapısında örnek olarak bize gösteriyor. Ben de Nuh Aleyhisselam'ından, İbrahim Aleyhisselam'ından, Salih Aleyhisselam'dan, Musa Aleyhisselam'a varıncaya kadar başta da benim peygamberim olmak üzere o davaya beşer olarak evlilik mantığıyla katılıyorum. Rabbim bereketini eksik etme benden deyip yola giriyorsun. O iman eskimedikçe sendeki biiznillah eskimeyecek tabii. Yani dün inandığı şeye bugün Müslüman vazgeçiyor mu? Geçmiyor. Dolayısıyla o iman sende eskimedikçe biiznillahü teala sen de evliliğin bereketini göreceksin.